Her şeyin bir sırrı var. Bir gün Harun Reşit, Bağdat Sarayı'nda önemli devlet meselelerini konuşmak üzere divanı, danışma meclisini toplamış. Konuları tartışırken bir ara kara sinek peyda olmuş. Halifenin yüzüne konmuş. Def etseler de yine geliyormuş. Divan üyeleri, hademe ve haşemeler seferber olmuşlar ama sineği yakalayamamışlar. Sinirlenen halife orada bulunan Behlül-ü Dana'ya, Allah Celle Celaluhu bu mendebur sineği niye yarattı demiş. Behlül-ü Dana Hazretleri sözünü çekinmeden sizin gibi kibir ve gurura kapılanların kibirlerini kırmak için yarattı. Bu kadar insan minnacık bir yaratığa güç yetiremiyor. Alsana neyine kibirleniyorsun deyivermiş. Kaynayan ve taşmak üzere olan süt kazanına dökülen bir avuç suyun sütü fos diye indirdiği gibi divanda ortalık femferah oluvermiş. Bu önemli bir gerçektir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmek üzere koskoca bir orduyla saldıran Nemrut, Babil kralı, Allah'ın gözle görülebilen en zayıf varlığı olan sivrisineklerin hücumuna uğratmış, koskoca ordu mahvolmuş ve Nemrut bir topal sineğin Nemrut'un burnundan girip beynine yerleşmesi sonucu Nemrut'u gebertmiştir. Bu saraydaki sinek olayı çok kibirli ve gururlu olan, kibrinden yere bakmayan Abbasi halifesi olan Memun için de anlatılır. Bakara suresinde Allah kudretini göstermek için sivrisineği size misal veriyor buyurulmuştur. Kur'an muciz, insanlar acizdir. Holukal insanu daife. İnsan aciz yaratılmıştır. Gücü yetmeyince boyun büker, eline fırsat geçince isyan eder buyurulması da bize örnektir. Harun Reşit kardeşi olan Behlül-ü Dana'ya meşgul olacağı bir iş arayışına girer ve vezirlerine sorar. Onlar da ticaret yapsın, belki karlı bir iş yaparsa akıllanır demişler. Atlar, develer yüklemişler, eşyalarla Behlül'e vermişler. Götür bunları şehir, kasaba ve köylerde sat, kazancını saraya getir demişler.
Behlülü Dana Hazretleri bunları alıyor, götürüyor, köyün kasabasının fakir halkına dağıtıyor. Deniz kıyısına varıp Ulu Allah'a Celle Celaluhu'ya el açıp dua ediyor. Ey denizde yaşayanlar, bana inciler, elmaslar getirin diye bağırıyor. Keramet ehli olan Behlülü Dana Hazretleri'nin arzusuna cevap veren balıklar, ağızlarına inciler, mercanları alarak getirmişler. Bunları çuvallarla dolduran Behlülü Dana Hazretleri saraya getirmiş, teslim etmiş. Vezirler sevinerek Halife Harun Reşit'e Behlül akıllandı, büyük bir servet de getirdi demişler. Olayı gören halife çok sevinmiş ve daha güçlü bir kervan düzüp Behlül'e bunları sat, parasını getir, sen çok akıllı, iyi kâr eden bir tüccarsın demiş. Yüklü olan develeri ve atları da alan Behlül-i Dana Hazretleri bunları götürmüş. Yine fakir fukaraya, yoksullara dağıtmış. Çuvallara da toprak doldurup saraya dönmüş. Çuvalların topraklarla dolu olduğunu gören vezirler ve halife, ne bu hal deyip kızıp Behlül-i Dana Hazretlerine çıkışmışlar. Behlül-i Dana Hazretleri hemen cevap vermiş. Altın akçe, inci mercanla doymayan gözleri ancak toprak doyurur. Onun için size lazım olanı getirdim deyivermiş. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi, muhakkak ki insanoğlu nankördür. Bir vadi dolu altın olsa, ikinci vadi dolu altın ister. İki vadi dolu altını olsa da, üçüncü vadi dolusu altın ister. İnsanoğlu doymaz, nankördür. Onun gözünü toprak doyurur buyuruyor. İşte insan Allah'ın verdiğine sabretmeli, şükretmeli, hamd etmeli. Efendim, her şeyin fazlası insan için aşırıdır aslında. Rabbim bizleri kendine kul olanlardan eylesin.